Merhaba, bugün sizlerle birlikte okul çantamı tanıtacağım. E, yani okul çantamı siz de puanlayın yorumlarda. Burada bundan sonraki videom kalem kutularımın iç, içlerini göstereceğim. Ondan sonraki videomda şey olacak. Neydi? Ee, şey benim ön gözde küçük bir tane resim defterim var. Onu ondaki resimleri göstereceğim. Ee, bu arada arkadaşlar bir nedenle bu video durabilir. O yüzden hiç görüşürüz demeden direkt part ikiye geçebilirim. Neyse başlayalım. İlk önce çantam böyle e, Blackpink'li, böyle Rose, Lisa, Jisoo şeyler. Böyle Blackpink yazıyor burada da. E, anahtarlıklara geçeyim. Üstte iki tane anahtarlık var. Böyle ilkinde dının dının böyle bebek var. Burada da böyle pufidiki var. Böyle. E, ikinci fermuarda da dının dının böyle gökkuşağı var. Ben genelde bu gökkuşağı kullanıyorum. Çünkü bunlar aynı yerde olmasın diye. E işte bunlar böyle ayrı çünkü iki tane fermuar olduğu için ayrı. Çünkü diğerinde e, başka fermuar olmadığı için ve altta bir tane fermuar olduğu için bakın bunun takış yerine e, diğer bu şeyi taktım bakın böyle. Bakın bunu taktım. O yüzden böyle e, burada iki tane fermuar var. Durun göstereyim. Böyle e, burada böyle bir tane şey var. Anahtarlık. Diğerlerini sıkamayacağım. Şimdi tek elle zor oluyor. Bir de buna birleşik bir tane I love you yazısı var böyle. Şimdi buna taktığımda böyle bir tane topçuk. O zaman asıl çantanın içine geçelim. Çantayı açıp geliyorum. E, çantayı açtım. Ve çantada ilk önce ben etüte kaldığım için böyle etüt yemeği kabım var böyle. <laughs> Böyle içini de göstereyim de şu an bitik. Böyle yedim ben bunları. Aa! <laughs> Neyse boşverim ve her şey dökülür. Evet. Bir dakika. Evet. Diğer eşyamız e, kalem kutu. İşte göstereceğim kalem kutu. Aa, <laughs> göstereceğim kalem kutular bunlar. Ve bunda normal şeylerim var genelde. Diğer kalem kutularımda e, buna sığmayan şeyler var. Şöyle. Bu arada bunlar yeni değil. Bunlar ikinci sınıftan beri kullandığım. Evet arkadaşlar burada bu arada bununla e, soyadımı kapatıyorum. Şöyle bu ödev kitabım, çok bilmiş sorular. Bir de İngilizce e, defterim var. İngilizce defterinden dikte olduğu için. Şimdi ben bunları bir koyayım.
Kapatayım şimdi ben fermuarı. Evet, fermuarcığı kapattım. Ay, ayağıma dolandı. Şimdi böyle e, bunu açıyorum. Bunu tek elle açabileceğim mi acaba? Açtım. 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 E, ilk böyle serpan böyle bir tane minnok mendili var. Ama gerçekten minnok, yalnız şaka yapmıyorum. E, burada resim ve İngilizce dersinde hep bize bir şifre soruyorlar. O, oradaki şifreler yazıyor burada. Böyle. Bakın burada popişi var. Burada aşağı inmiş. E, burada Dali'nin ıslak mendili var. Burada e, benim gözlüğüm var. Çünkü gözlüğümü arada sırada takıyorum. E, burada e, şeyim var. Resim defterim işte küçük. E, bunlar dondu arkadaşlar da keşke köşede de olmasaydı. Ben buna çok fazla bakmayıp böyle çok fazla oynamadığım için köşede kaldı bu arada bunlar. E, diğer videomda da işte bunun içini göstereceğim. E, burada da işte Jennie'nin kartları var. Böyle iki tane. Bakayım başka. Hem başka böyle saatçik var. Bakayım şöyle bir, bir dakika. Bir dakika, bakın şöyle domuzcuk var. Ama benim eskiden şöyleydi, bir dakika. Eskiden böyle kedicikti. Ama aynı saatten bir arkadaşımda da var. Ve onun bu olduğu için ben domuzcuğu kullanıyorum. Bir dakika şöyle. Çok fazla parlıyor ya. Neyse. Olmuyor neyse. Bunları koyalım. Hemen şöyle kapatalım bunu. Jennie'nin kartları. E, resim defterciğim. Bu arada bundan sonraki videolarım hemen onlar olacak. Gözlük kıl. Gir lan. <laughs> Evet. Islak mendilim. Ödev kitabım. Yani ödev defteri. Ve e, mendilim. Kapatamıyorum. Evet arkadaşlar, kapattım ve çantam bu kadardı. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Size çok seviyorum. Hoşçakalın. Ben şimdi kalem kutu videoma çekiyor, çekeceğim. Görüşürüz.